Bakalım.
Bu şey, odunları kırma da şey, bal alıyorum sürekli her seferinde.
Evet. Etimizi yiyelim.
Ha geldin mi Memo?
Geldim arkadaşlar, tamam. Arkadaşlar çayınızı çorbanızı kapın. Return To Moria oynuyoruz. Yanımda her zamanki gibi Yavuz'la Şimal var. Bakalım bugün beni nerelere götürecekler. Yavuz, var mı bugün planımız?
Var var. Sen gel de bir yere bir şey kuracağız.
Yanıma bir şey almıyorum o zaman, direkt geliyorum.
E, Gel gel.
Bir onurlanayım.
Şuraya bir gelsene. Şuraya bir şey kursana ya Memo.
Nereye geleyim tam olarak?
Sen yanımızda mısın? Neredesin?
Drenaj pompalarına mı?
Ha, drenaj pompalarına gel.
Severiz. Evet, çayımdan da bir yudum alayım.
Gel gel.
Evet, pompadayım. Oha, burası neresi lan? Vay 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 vay.
Gel abi ben burada. Biz buraları hallettik de.
Ulan üstümdekileri pek bırakmadım.
Gel gel. Sen buraya gel. Hayır Mehmet gel gel.
Keşke bıraksaydım.
Yukarı gel gel. Memo. Memo.
Ne oldu?
Alo.
Geldim, yanına geliyorum.
Gel gel.
Bir şey değil mi? Bu zamanda yolculuk yapıyoruz ya.
Hacı şu ileride şuraya bir tane şey kursana ya. Sana zahmet.
Ne?
Şuraya gidelim bir dakika. Dur şunu bir öldüreyim de. Yok şuraya.
Az siktir. Suya düştüm hani. Suya düştüm hani. Bu okula olacak gibi değil. Bu ne lan böyle ölmüyor?
Memo şu ileriye şey kursana bir tane.
Ne yapacağım?
Şu ileri tarafa.
Ah, I see something ahead.
Şuraya bir tane kule gibi bir şey kursana.
Kule.
Yani bir taş maş bir şey. Yani git oraya ileri. Ha, yani tahtadan bir şeyler falan kur.
Bakalım ne kurabilirim sana. Ne kurayım abime?
Biraz daha ileri git. Şu şeye doğru git. Kıyıya doğru git biraz. Kurtaracağım kuzu. Ha, iyice o kıyıya doğru kur.
Şöyle bir şey mi?
Ha, kur bir şeyler ya. Öyle kule gibi bir şey olsun.
Ananın ağzı.
<laughs>
Şerefsiz. Bu ne oğlum?
Gel onu sonra da öldüreceğiz. Gel. <laughs> Gel hemen tek atıyor sana.
Oğlum. Aa.
Git 200 vuruyor. 2.
Ya vay arkadaş ya. Arkadaş kumpasına geldim.
Oğlum biz geliyorum kuzum, senin yanına geliyorum şu an. Dün biz bunu bir şey oynarken bir gördük Memo. Var ya yani perişan olduk.
Eşek herif.
Bu sadece internette.
Oğlum ben hiç dur. Ben eve dönüp kalkanımı falan yapıp geliyorum ben.
Tamam, ben Şimal'i kaldırıp geliyorum.
Vay arkadaş ya.
O sadece arbaletle ölüyor.
Tamam.
Sadece arbaletle ölüyor.
Bizim
Elimizdeki hiçbir silah işlemiyor ona.
evimiz hangisiydi? Lower Dips miydi?
Şey, Lower Dips.
Emin misin?
Hayır, Lower Dips değil ya. Oku bana.
Gittim artık. Burası neresi lan?
Direnç pompalı da eve gidecekmiş.
Lower Dips değil.
Elven Quarter.
Tamam. Vay arkadaş ya.
Map Store Elven Quarter aynen.
Kumpasa geldik kumpasa. Kumpasa geldik kumpasa.
Oğlum biz Şimal'le oraya köprü kuracaktık. Oyunda öyle bir şey yapmışlar ki belli bir süre çıkmadı, tamam mı? Köprü kurmaya çalışırken bir çıktı Memo. Biz bir <laughs> zıpladık Şimal'le.
Abi zıplamam mümkün değil.
200 vuruyor biliyor musun? 200 düşünebiliyor musun?
Kaynak kaynak yok ya.
Tak diye iki seferde şey gidiyor. Ölüyorsun yani.
Kaynak yokmuş.
Biz burada nerede gümüş? Ha evet bak burası.
Vay arkadaş.
Ben tahtadan geçtim aşkım. Şey, zırhını tamir edeceksen şey yok. Metal parçası yok. Hiç yok.
Metal yokmuş.
Mehmet de yapamadı.
Yapamadım. Bir tane yaptım. İki tane yaptım galiba.
Yok yani. Ben de silahlarımı yapamadım. Sadece zırhımı yaptım yani.
O zaman bizim metal bulmamız lazım. Hacı.
Gelin de yol burası, gidelim bakalım.
Dur, bir karnımızı doyuralım.
Artık
Şimal de ölmüştür herhalde. Şimal'e yemek üreteyim mi?
Şimal de öldü de. Yok yok ya, yanında yemek vardı onun. Gerçi öyle diyorum. Ben abi gelirken lahana alır mısın ya? Ben lahanayı unutmuşum almayı.
Lahana dur. Yemek.
99 tane vardı zaten. Bu arada ben gidiyorum buraya doğru.
Geliyorum geliyorum hocam. Vay arkadaş ya. Dost dost diye nice sine sarıldım.
Oo, demir cevheri.
Evet. Şimdi nereye çağırmıştın beni sen? Drenaj pompalarına. Hadi bakalım. Drenaj pompalarından devam.
Aynen. Drenaj pompaları ama merdivenden çıkmayacaksın. Sola doğru geleceksin.
Bir daha zaten kolay kolay merdivenden çıkmam.
Gideceğimiz yer sola doğru. Hacı o arbelet alana kadar oraya girmeyeceğiz. Biz ne yaptık biliyor musun?
Tırstım çünkü.
Onun bir triği varmış abi. Normalde insanlar onu yenerek geçiyorlar oraya. Bir video vurduk yurt dışından.
Hı hı.
Adam aynen biz artık baktık yenemeyeceğiz.
Yenemeyeceğimizi anlamıştık canım.
Hiçbir şey işlemiyor.
Hmm.
Köprü kurduk sol taraftan ve karşı tarafa o şekilde geçtik. Normalde onu yemeden geçemiyorsun.
İyiymiş.
Taktik varmış. Öyle hallettik. Ama kaç kere öldük yani. O metal parçaların hepsi öyle bitti zaten. Sürekli tamir, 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 tamir. Memom sola dönünce bizi göreceksin. Düz git. O tahtalardan zıpla. Sakın şey yapma.
Tamam geliyorum.
Yoldan yürüme.
Hacı nasıl yorgunuz ya?
Nereden gidelim aşkım? 3 tane yol var şu an.
Bir şey yapmadan.
Nereden?
Tamam.
Şöyle kir buldum.
Tamam sen okey şey yap.
Hadi bakalım.
Hayda zehirlendim.
Ya nasıl zehirliyorsun?
Aha.
Dokunmuyorum bile. Pis oyun.
Onlar biri bana da ulaşıyor mu ki?
Yok.
Ay çok güzel bir yere geldim.
Aa evet çok farklı. Aha ateş yaptım.
Ne kadar da değişik. Ne kadar da değişik bir yer.
Ay çıktıkça çıkıyor burası çok acayip. Bir yere çıkıyor.
Şimal bu yeşillik Yavuz'dan geliyor. Ben osurmuyorum.
Evet.
<laughs> Oo.
<laughs>
Oy oy oy.
Ay burası ne biliyor musun ya? Hani bir madenlere gitmiştik ya, onun taşlı versiyonu.
Ne? Harbi mi?
Yani çok acayip labirent gibi bir yer.
O zaman ayrılmayalım ya. Dur geleyim ben de. Hepimiz şu an farklı yerden gidiyoruz. Mehmet ben.
Ayrılalım ya, bir şey olmaz.
Sen bilirsin. Ayrılalım. Tamam. Memo sen şu merdivene git. Hangi istiyorsan yani iki tane merdiven var.
Tamam.
Ben de diğerine gidiyorum.
Tamam buradan devam.
Tepede bir yerde buluşuruz artık.
Kapı açılmıyor ki.
Taze cüce istiyorum.
Ha, kapıyı kırdım.
Kapıyı kıracaksın abi.
Bir şey olursa ben kaçarım ha söyleyeyim.
Heh,
Aha geldiler. Açıyorum.
Ana korkunç sesler geliyor.
geldim.
Merdivenlerden.
Harbi bir yılan gibi ses geliyordur bakayım. Ben
Aa bir kapı geldi. Şey, Ben bu tarafa.
Sanki bu yol Şimal'a çıkacak gibi. Ay ananı.
Mehmet'le karşılaştık.
Şimal'miş.
Valla ben Şimal'in yanına gidiyorum şimdi.
Ben de onun yanındayım şu an.
Orklar dürtükleyecek yani. Neredesin? Ha tamam, süper.
Şimal ayak sesi geliyor.
Yukarı kattasınız değil mi? Bir yerde yukarı çıkmış.
Ananı. Nerede lan bu? Bir ses duyuyorum. Göremiyorum da. Geldi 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 geldi.
Neredesiniz siz ya?
Çok güzel bir yerlerde ya. Siz dövüşüyor musunuz?
Yok, ben Mehmet'in arkasında şu an heykel tamir ediyorum.
Heykel tamir ediyorsun, beni burada dövüyorlar yalnız.
Harbi mi?
Bana yardıma gerek yok.
Geldim. Geldim kardeşim benim. Ah, sana takviye yapıyorum.
Oha.
This one's done in.
Lan sen ne yaptın ya?
Hacı basılı tutunca
<laughs> Şimal'in çıkışı çok komikti.
şurada güzel bir yer buldum da şurayı bir açayım. Bazı kapılar var. O kapıları mutlaka kırın. Çok acayip şeyler çıkıyor.
Ben hep kırdım bir sürü kapılar.
Aynen, çok acayip şeyler buluyorum.
Lambaları da yakın gerekiyor.
Vay arkadaş.
Ben oradakileri lootladım Mehmet'in <laughs> geldi ama.
<laughs>
Ben de sapki sapki bakıyorum orada. Yavuz müsait onunla bir bakar mısın? Yayının sesi nasıl? Gürültüsü nasıl?
Hacı link atman lazım bana. WhatsApp'tan link at bakayım.
Bir dakika WhatsApp'tan.
Çünkü hem klavyeyi biliyorsun benim küçük.
Tamam. Hemen atıyorum.
Yalnız ben fullüm ya şu an. Ne yapacağız?
Keza ben de öyle.
Yani her şeyi aldım yani.
Evet. Neredeyiz? Burada bir şey. Buradan gidiyor evet. Tamam geliyorum. Ne yapayım ben, şiir mi okuyorum burada, ne yapıyorum? Evet. Neredeyiz?
Hı.
Burada dur.
Yani 20 saniye falan geriden geliyor. Ama geliyor yani.
Tamam gelsin.
Şey güzel güzel.
Burada
Bizde bir problem yok. Oğlum ben size gelemiyorum ya.
bak gene biri geliyor. Oğlum ben yanındayım senin. Nereye gittin ki sen?
Ekmek bile buldum.
Ekmek mi buldun?
Ha, sandık vardı. İçinde ekmek çıktı. Yedim.
Memo şu yerdekileri alsana bir alamıyorum artık. Yani baya baya doluyum ya. Aslında bir ev yapsak çok bomba olacak da.
Bu ne acaba? 4.
Ne?
Bir şey yapılmıyor.
O bir şey olmuyor ki.
Çayımdan bir yudum alayım.
Gel abi şuradan gidelim. Hacı ben sağdan gidiyorum. Sen istersen soldan git.
Dur yanına geleyim de.
Ya buralar aşağı iniyor. Burası nereye gidiyor? Burası çıkmaz sokak.
Burada çok bir nane yok galiba ya.
Ya bir şey çıkacak bence de.
Sanki bir yudum boşuna yoruluyoruz gibi.
Nereden ne çıkacak bilmiyorum.
Lambaların yanan yerlere girerseniz çok kurcalamayın. Demek ki birisi girip toplamış. Yakmış lambaları. Çünkü her yer karanlıktı geldiğimizde.
Evet.
Sandığa baktın mı?
Yani bir üst katı hangi sandığa? Yok bakmadım.
Sandık boş. Şimal bizim hizada. Sen bir alt kattasın.
Ben alt kata baktım da bir acaba bir üst katı daha var mı? Keşke sizin ışığı alsaymışım burada. Ne güzel aydınlatıyor. Ben sandıkları kırıyorum abi. Hem içindeki çıkıyor hem de bir daha acaba baktım mı bakmadım mı derdin
Niye?
Ha, ben de kırıyorum.
olmuyor.
Buldukça kırıyorum.
Acı bir bokluk varsa buradan bir şeydir ya. Burası çok büyük.
Çıkacak bir yerden bir şey de. Bekliyorum bakalım.
Burası çok büyük çünkü.
Evet, ses geliyor.
Ya bekliyorum çıkacak bir yerden şimdi. De nereden?
Üst katlarda mısınız?
Üst katlardaydım, orta kata indim. Şimdi alt kata indim.
Abi sesler ürkütücü ya.
En alt kata ineyim bakalım.
Sesler bir yudum ürkütücü, bir yudum tırstırıcı.
En alt kat bizim geldiğimiz yer. Orada bir şey yok.
Oğlum gel de ye o zaman arkadaş. Taze cüceci yiyecekmiş.
Al beni lan.
Gel. Bekliyorum.
Al beni.
Al beni oğlum. Al beni. Memo aşağıda vazo kırıyor.
Ne bileyim geziniyorum da.
Ben tam geldiğimiz yere geldim. Girdiğimiz yere.
Yani anlaşılan bilmiyorum da anlaşılan dediğiniz gibi bir şey yok.
Nasıl bulabildim burayı? Kendime şaşırıyorum.
Geldiğimiz yerden çıkıp diğer yerlere gidelim olmalı. Daha bir sürü yer vardı.
Bence burayı biz keşfetmedik olamayız. Burası çok karışık çünkü.
Niye? Yani ben
Şurada ateş yanmayan bir yer buldum.
girmediğim bir yer bulamıyorum.
Sandık kapı buldum.
Ateşlerini yaktım.
Böyle bulmadım. Şimdi de sandık buldum.
Buranın ateşlerini yak. Ne oluyor lan?
Neredesin oğlum? Neredesin?
Değişik değişik şeyler.
Ben bir kapı daha buldum. Hiç bulunmamış.
Oğlum değişik değişik sesler geliyor.
Bence burayı iyi gezmek lazım.
Ay Yavuz'muş.
Vallahi
Bir kapı daha buldum.
Kız, bütün kapılar açılıyor şimdi.
uzun buluyorum da
Buluyorum. Orada bir şeyler döküyorum, bir şeyler topluyorum.
Gece karanlığa düşüyor.
bence
Gidek. İnin.
aynen in şey en aşağıda katta buluşalım.
Ben mi?
Geldiğimiz yerde buluşalım.
Tamam. Ben geldiğim yerdeyim.
Sen geldiğin yerdesin. Biz neredeyiz?
Biz geldiğimiz yerde değiliz.
Tövbeler olsun.
Sadece bir saat arkasındasınız.
Hacı gel gel. Aa, farklı bir yer buldum.
Ya.
En alt kat.
Yine yukarı çıkıyor ya. Bir nanesi yok.
Gene yukarı çıkıyor. Aynen gel. Gel Memo.
Şurada bir sandık var. Dur, neredesin?
Şimalde buluşalım da şurayı bir kapatayım.
Nereden gittin?
Hemen bir buraya gel. Neredesin?
Sen nereden çıktın yukarı? Buradan çıktın, kapının yanından, tamam.
Burada gibi yerler de var mı?
Burayı kapatayım da şey yap.
Nereye gidiyor?
Aynen kapatayım hemen.
Ben şu an geldiğimiz yerdeyim.
Savunmayı. Hacı sol taraftaki şeye doğru gel.
Gelmeye çalışıyorum.
Gel oradan. Bak beni göreceksin.
Gördüm, kıçını gördüm, tamam.
Hadi gel o zaman. Şu duvarla bir öreyim çevremizi. Ya da granitle öreyim. Zaten granit deli gibi var.
Mis.
Aynen. Hadi yatın uyuyun.
Yattım. Bir dakika. Şunu bir yudum kapatayım kamerayı. Evet.
Değil mi?
Aynen geldiğimiz yerden geri dönelim de şeye gidelim. Orada hani dedim ya sana 3 tane yol var hangisine gidelim diye. Diğerlerine girelim. Ve aşağı indik soldan çıktık.
Daha zehirlen. Hiçbir şey de yapmadım yani.
Vallahi ben olabildiğince uzaktan gidiyorum artık onu. Ha, şurada şey varmış. Şunu alayım. Yok yok eve değil ya. Uyuduk ya.
A day of toil by pick and soil, for till day's end. Way, hey, when the work is done, ale in my hand by the heart.
Vallahi böyle giderse ben artık kayaların hepsini çöpe atmayı düşünüyorum.
Now,
O kadar çok ihras kullanıyoruz ki. Aa heykel buldum. Burada o kadar çok heykel var ki bir video izledim.
Neresi kontrol düzenledim.
Ama count 2 bir tane daha bulmamız lazım. O ne kuzum?
Demir. Senin baltan biraz şey herhalde. <laughs> Derdin bitti.
<laughs>
Evet.
Şey duymuyor seni. Güle güle kullan diyor şey.
Evet, sağ olsun. Teşekkür ederim.
Artık canavar gibi hiç kilitlenmeden.
Ya hakkıdır ya.
Vallahi envanter dolu aynen.
Envanter dolu.
Ne bırakacağız bilmiyorum.
Eve gidelim.
Eve gidelim aynen.
Paylaşalım isterseniz.
Hiç bırakacak hiçbir şeyim yok.
İnce deri var mı sende?
Yani neye vereceğiz ki?
İnce deri kimde var? Bende bir tane var.
İnce deri. Bende deri atığı var.
Taş vereyim ben sana.
İhras granitim full yani. 2 tane.
Taş veriyorum sana. Yere bırakıyorum.
Taş verme. Taşla direkt yere at. Direkt çöpe at gitsin yani.
Demir cevherim var.
Demir cevherini al.
Deri artı. Bir tane.
Ayda.
Ta onu al. Heh, gelin lan.
Bak.
Gel gel. Gel oğlum gel.
Gel.
Oha 32 32 vurdum kafasına.
I need a better weapon for this.
Elf oku atıyorsun biz.
Hani ananı.
Şimal iyi okçu oldu değil mi ya?
Quiet.
Çat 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 valla
I see prey ahead.
Oynuyor oynuyor.
hiç acımıyor yani. Valla iyi ok atıyor.
Aa siyah elmas.
Harbi mi? Süper.
Biri ok atıyor ama anlayamadım.
Bitti. Gelin evimize dönelim. Ok atmıyor ya.
Yavuz yalnız eve dönelim diyorsun da metal parçamız
Ne?
Aa,
yok doğru düzgün hala. Sen buldun mu metal parça?
bugün bilgisayar çok takılıyor ya.
Bende 10 tane var.
Bende de yok metal parça. Yani
Ya gideceğiz ya zırhımızı tamir edemeyeceğiz.
tamir edemeyeceğiz de şey yapacağız.
Metal parça bulalım da bir yerlere kıralım dökelim öyle gidelim.
Peki. Onu kırmasaydım bal alıyorduk ondan sürekli.
Alıyoruz işte.
Yok bir kere kırarsan bir daha alamıyorsun geldiğinde.
Aa.
Aynen.
Ay yok artık. <laughs> O nereden çıktı?
Ya kuzum öyle de tamir etmeden gitmemiz lazım yani şey. Hiçbir şey alamıyorum ki ben. Sıfırım yani.
Metal olur alabiliriz hani. Bu tarafa gitmemiz lazım.
En son buraya gitmedik. Şu sol taraf. Keçinin gittiği yere gitmedik.
Tamam bir gidelim hemen.
İnanılmaz takılıyor bugün ya.
Ateşi yok.
Hacı şey sana şimdi bir şey söyleyeceğim. Ayarlara gel.
Bilgisayar takılıyor.
Perfect!
Oyun ayarlarına mı?
Ayarlara gel.
Oyun takılmıyor. Hem yayın takılıyor hem bilgisayar takılıyor.
Evet oyun ayarlarına gel. Ayarlarda.
Dinliyorum.
Oğlum şey ayarlardan videodan Nvidia DLSS var ya onu performansa getir.
Tamam, deniyorum.
FPS'ini artacak.
Şey ya, canlı yayın takılıyor anlamadım bir şekilde.
Zaten bir kere elmas buldum.
Canlı yayın düşüyor nedense.
Sıçarım zehrine de sana da ya.
Dur bakayım bunlar yapar mı?
Arkadaşlar şuraya gitmemiz lazım. Neredesiniz? Buralar bitti hep.
Neredesin? Geliyorum. İnanılmaz oyun takılıyor ya.
Oraya gideceğiz.
Yani oyun takılmıyor, canlı yayın takılıyor anlamadım bir şekilde. Normalde hiç takılmayan şey.
Kaliteyi düşür biraz. Şunları da kıracağım artık. Zehir mehir.
Bilgisayarda var bir şey ya. Böyle değildim.
Metal parça bulduk bir sürü.
Ben alamıyorum. Şu metal parçaları alsana. Şimdi şu tarafa gitmemiz lazım. Heykelin sağ tarafına ama hazır gelmişken eve dönelim. Ben öleceğim ya. Ben eve gidiyorum.
Aynen, ben de öldüm hatta şu an.
Geliyorum.
Öldüm.
Harbi öldüm. Memo gelirken kaldırsana şimdi.
You're okay. On your feet.
Bu yayın çok kötü ya.
Kaldıran caz yapıyor ya, sinir oluyorum.
Ne yapıyor?
On your feet.
On your feet. Ulan kolaysa sen fit.
Bir eve gidelim de ben bir bilgisayarı resetleyeceğim ya.
Tamam abi. Memo bilgisayarı resetleyip gelecekmiş.
Tamam.
Bu kadar takılan bir şey değildi yani bu.
Memo'm gideceğin yer
Elden var.
Elven Quarter.
Tamam. Çok saçma ya bu kadar takılma.
Ben yanıma siyah elmas alacağım ya.
Ben